Yeşil bir ormanda, Leo ve Mia kaybolmuş bir sincapı bulmak için bir maceraya atıldılar. Ormanın derinliklerine indikçe, yumuşak bir cıvıltı sesi duydular. Sesi takip ederek, bazı dallara sıkışmış küçük bir kuş buldular. Nazik elleriyle kuşu kurtardılar ve kuş neşeyle cıvıldadı. Minnet duyan kuş, onlara sincapı bulmakta yardımcı olacağına söz verdi. Birlikte, yeni arkadaşlarıyla ormanda ilerlemeye devam ettiler, kendilerini daha güçlü hissederek. Aniden, patikada bilge bir kaplumbağa ile karşılaştılar. Kaplumbağa, ormanın hikayelerini ve birçok hazinesini paylaştı. İlham alan çocuklar, doğaya dikkat etmenin ne kadar önemli olduğunu fark ettiler. Kaplumbağaya teşekkür ettiler ve onun bilgeliğinden zenginleşmiş hissederek yolculuklarına devam ettiler. Sonra, meşe palamutlarını jonglörlük yapan bir tilkiyle karşılaştılar. Tilki onları eğlenceye katılmaya davet etti ve onlara meşe palamutlarıyla numaralar öğretti. Keyifli zaman geçirdikten sonra, tilkiye neşe için teşekkür ettiler ve arayışlarına devam ettiler. Sonunda, dev bir meşe ağacının altında, yiyecek arayan kaybolmuş sincapı gördüler. Yavaşça yaklaştılar, arkadaşlık ve nazik olmanın önemini hatırlayarak. Sincap onları görünce mutlu oldu ve sevinçle cıvıldadı. Leo ve Mia, maceralarını sincapla paylaştı ve birlikte güldüler. Ekip çalışmasının ve dostluğun her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğini öğrendiler. Yanlarında yeni arkadaşlarla ormanın harikalarını keşfetmeye devam ettiler. Macera, dostluk ve öğrenmeyle dolu daha birçoklarının sadece başlangıcıydı.